Çok Yaşa Can Dostum programından hepinize merhaba. Ben veteriner hekim Hande Mutlu. Bugün yine değerli konuğumuzla sizlerle birlikte olacağım. Bugünkü konuğumuz veteriner hekim MuhlisKarcı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Bugün yine çok önemli konularımız var konuşacağımız. Önce konuşacaklarımıza bir göz atalım, sonra tekrar birlikteyiz.
Çok Yaşa Can Dostum'da bugün. Veteriner hekimi MuhlisKarcı açıklıyor. Kedi ve köpeklerde korona virüs riski var mıdır?
Kedi ve köpeklerde evet koronavirüs enfeksiyonları var.
Kedilerde korona virüs nasıl tespit edilir? Kedi ve köpekleri temizlerken nelere dikkat etmeliyiz?
Hijyen önlemlerini de dozunda yapmanız önemli.
Evcil hayvanlarda koronavirüse karşı nelere dikkat etmeliyiz? Hepsi Çok Yaşa Can Dostum'da.
Evet, kısa bir aradan sonra yeniden beraberiz. Muhlis Hocam, şimdi hazır gündemde de malum bildiğimiz pandemi, Covid-19. Kedi ve köpeklerde koronavirüs var mı?
Evet. Maalesef bu dönem oldukça kötü bir dönem. Bu gerek insanlar için gerek kedi ve köpekler için oldukça ağrılı bir süreç. Kedi ve köpeklerde evet koronavirüs enfeksiyonları var. Özellikle köpeklerde daha çok enterik formda, yani mide bağırsak formuyla seyreden bir problem. Limon sarısından portakal sarısına varana kadar bir ishalle seyreden bir sorun. Özellikle Rottweiler ırkı köpeklerde kanlı ishalle birlikte seyreden bir hastalık. Köpeklerdeki koronavirüs enfeksiyonlarından köpeklerimizi korumak için normal aşı programı içerisinde bir koronavirüs aşısı mevcut. 21 günlük periyotlarla bu aşıyı uygulayıp bu hastalığa karşı koruma sağlayabiliyoruz. Kedilerde de koronavirüs enfeksiyonu var. Ancak kedilerdeki koronavirüs farklı şekilde seyrediyor. Genç olan kedilerde başka bir formda seyrederken yaşlılarda bir başka değişik bir formda seyrediyor. Gençlerde özellikle ıslak form olarak adlandırılan, görülen felin infeksiyöz peritonit şeklinde seyrederken yaşlılarda daha çok kuru formu görülüyor.
Kedilerdeki özellikle gençlerdeki bu ıslak form ciddi anlamda sağlık problemlerinin oluşmasına neden oluyor. Yaşlılardaki formda hayvan bütün aktivitelerine devam edebiliyor. Ancak bu hastalığı yayması açısından önemli. Ne yazık ki aynı insanlarda olduğu gibi özellikle ıslak formla ilgili olarak gelişen FIP tablosunda kedilerde de bir spesifik tedavi protokolü söz konusu değil. Çünkü aynı virüs genetik olarak çok çabuk değişimlere uğrayabiliyor. Dolayısıyla spesifik bir aşı geliştirme durumu söz konusu olmuyor. Ancak yurt dışında interferon olarak adlandırılan değişik ürünler var. Buna tabii erken dönemde, ne kadar erken dönemde yakalanırsa bu ilaçların kullanılarak kedinizin yaşam süresini uzatmanız açısından faydası var. Onun dışında kedilerdeki özellikle ıslak form karın içerisinde sıvı toplanmasıyla karakterize. Tabii bu toplanan sıvı göğüs bölgesindeki diğer organlara, kalp, akciğer gibi organlara yapmış olduğu basınçtan dolayı bir süre sonra solunum güçlüğüne neden oluyor ve genelde de öldürücü olarak seyrediyor ve ölüm nedeni de genelde bu organ yetmezliğine bağlı olarak gelişen bir süreç. Burada biz kedilerdeki koronavirüs enfeksiyonlarını tespit etmek amacıyla farklı yöntemler kullanıyoruz.
Çok zor değil mi tanıyı koymak?
Tanı evet çok zor çünkü başka hastalıklarla da karışabiliyor. Özellikle küçük olan hayvanlarda mix olarak seyredebiliyor diğer hastalıklarla. Ancak özellikle işte hızlı testlerle bunun güvenilirliği evet tartışılabilir ama yine bizim sektörümüzle ilgili %80'lerin üzerinde bir güvenilirliğe sahip. Hızlı testlerle var mı yok mu bunu tespit edebiliyoruz. Onun dışında kan testleriyle ya da göğüs içerisinden alınan sıvının laboratuvara gönderilip oradan bu işin bu hastalık açısından pozitif ya da negatifliğinin değerlendirilmesi sonucu bir tedavi protokolü uygulamak durumunda kalabiliyoruz. Hastalıkta özellikle iki nokta karışabiliyor kediler açısından. Koronavirüs olan, daha doğrusu korona testi pozitif çıkan bir kedi aslında FIP hastalığına yakalanmış demek değil.
Hı hı.
Ama FIP hastalığına yakalanan bir kedide korona testi pozitif çıkacaktır. Dolayısıyla buradaki ayrımı aslında iyi koymak lazım.
Yani her korona pozitif FIP demek değildir.
Aynen öyle. Her korona <clears throat> pozitif olan kedi FIP demek değil. Ama her FIP pozitif olan kedi korona pozitif demek.
Korona pozitif. Hı hı.
Onun için burada tedavi protokolünde ya da yaşam kalitesini arttırmak anlamında bu farka dikkat etmekte çok büyük fayda var.
Peki neler yapıyoruz tanıyı koymak için?
Tanı da biraz önce bahsettiğim gibi çok acil bir tanı koymamız gerekiyorsa kliniklerimizde biz hızlı test kitlerini kullanıyoruz. Hızlı test kitleri eğer hastalık pozitifse test kitinizde pozitif çizgisini gördüğünüz zaman bu evet korona taşıyor diyebilirsiniz.
Hı hı.
Onun dışında aldığımız kanı laboratuvarlara gönderiyoruz. Laboratuvardan ELISA yöntemiyle etken var mı yok mu ona araştırılması yapılıyor. Ya da dediğim gibi göğüs içerisinden alınan sıvının laboratuvar ortamında tetkiki yapılıyor. Yine aynı şekilde göğüs içerisinden alınan sıvının birçok klinik şu anda yapabiliyor bunu. Aslında çok kolay da bir test. Belli solüsyonlar içerisinde dağılımına bakarak makroskopik olarak, dış bakı olarak oradaki etkenin şekline de görerek hastalığın pozitif ya da negatif olduğu konusunda bir fikir edinebiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bizim çok basit olarak uyguladığımız test yöntemleri arasında sayılıyor.
Peki ama neticede izleyicilerimiz için hani bu da yanlış anlaşılmasın. Sonuçta kedi ve köpeklerde görülen koronavirüs şu anda pandemiye sebep olan COVID-19'un etkeni olan koronavirüs değil ve
Kesinlikle şu an için en azından Dünya Sağlık Örgütü'nün verdiği veriler doğrultusunda konuşmamız gerekirse kedi ve köpek koronaları insanda kesinlikle enfeksiyon oluşturmuyor.
oluşturmuyor.
O yüzden kesinlikle bu benim kedim, köpeğim korona bana geçermiş gibi bir algı oluşmasın. Ancak yine bir parantez açmakta fayda var. Diyelim ki eşiniz, dostunuz korona pozitif. Kedinizle yakın temas halinde oldu. Ağız, burun salgıları onun vücuduna ulaştı. Dolayısıyla mekanik olarak siz de kedinizden ya da köpeğinizi severken o etkeni alırsanız evet koronaya yakalanabilirsiniz. Ama bu kedi ya da köpeğin hasta olduğu anlamında gelmiyor.
Tabii ona özgü bir şey olmuyor.
Aynen.
Yani dışarıda bir yerle, evet, kontamine olmak gibi.
Mekanik bir taşıma durumu söz konusu. Dolayısıyla eğer korona pozitif bir insandan nasıl kendimizi korumamız gerekiyorsa kedimizi de köpeğimizi de aynı şekilde koruyacağız.
Evet.
Burada şunu belirtmekte fayda var. Belki bizim ülkemizde çok emin değilim bunun üretimi yapılıp yapılmamasıyla ilgili ama özellikle vizonlarda, Minsk'lerde koronanın bulaş riskini arttırması durumu söz konusu.
Evet.
Hatta takip etmişsinizdir.
Evet.
Yurt dışında Danimarka gibi ülkelerde 17 milyona yakın maalesef vizonlar imha edildi.
Maalesef.
Hatta çok yakın bir zamanda Yunanistan'da aynı durum söz konusu oldu.
Hı hı.
Evet, onlarda bir durum söz konusu. Onlardaki korona etkeni insanlarda enfeksiyon oluşturabiliyor. Ancak mevcut şu anki bizim gündemimizde olan koronavirüs gibi şiddetli belirtiler ortaya çıkartmıyor. İnsanlar evet enfekte oluyor ama daha hafif olarak hastalığı atlatma durumunda kalıyorlar.
Atlatıyorlar.
Burada özellikle hani ben yine kedi ve köpeğe lafı getireceğim. Ne olur hasta sahipleri bu konuda içlerini rahat tutsunlar. Onlardaki korona enfeksiyonları insanlara geçmiyor.
Geçmiyor. Hazır bu dışarıda dolaştırılan hayvanların genel hijyen kurallarına uymaları gerekiyor dediniz bir an önce, tıpkı kendimizde olduğu gibi. Ama bir taraftan da şöyle bir şey var. Hani normalde zaten bu pandemi döneminden önce de siz de bilirsiniz, bazı hasta sahiplerimiz her dışarı çıkartıp eve aldığında ayaklar yıkanıyor, kurutuluyor, kurutulmuyor, ağızlar siliniyor, poposu siliniyor falan ve bir süre sonra bazı dermatolojik problemlere sebep olduğunu görüyoruz. Yani biraz soruları arttırdığımızda altta yatan nedenin aslında aşırı hijyen olduğunu görüyoruz. Peki bununla ilgili ne öneriyorsunuz? Yani ne yapmaları gerekiyor? Her gün yıkanmalı mı?
Biliyorsunuz sağlıkta ya da tıpta bir deyim vardır. Yerinde ve dozunda aldığınız her ilaç aslında bir tedavi edici özelliğe sahip.
Hı hı.
Dolayısıyla yaptığınız bu hijyen önlemlerini de dozunda yapmanız önemli. Her giriş çıkışında ayağını yıkamanız, her giriş çıkışında karın altını silmeniz ister istemez de bir kontak dermatite neden olacak.
Evet.
Dolayısıyla bu kez bir de onunla uğraşmak zorunda kalacaksınız. Onun yerine işte yetişkin bir köpeği sabah ya da akşam ihtiyacı için çıkarttığınızı düşünürseniz sadece günde 2 defa özellikle işte alkol, sabun, paraben içermeyen, özellikle bebeklerin altını temizlediğimiz ıslak mendillerle temizlemek yeterli olacak. Ama burada hani ya da daha ileri boyutta bir yıkama uyguluyorsanız da mutlaka patileri ya da genel olarak vücudu mutlaka kurutmakta fayda var. Burada bir de mantar riski ortaya çıkacak çünkü.
Hı hı.
Zaten normal florada bir mantar etkeni var. İşte bu stres durumu, bağışıklığın düşmesi durumu gibi durumlarda mantar enfeksiyonu aktif hale geçeceği için onu da dikkate alarak bütün bu önlemlere uymakta fayda var. Burada özellikle bir nokta kedilerdeki koronayla ilgili olarak sokak kedilerinde son yıllarda çok fazla miktarda bu sorunla karşılaşıyoruz. Bence bunun altında yatan neden de aslında bizim hasta sahiplerimizin ya da hayvanseverlerin çok bu konuda bilinçli davranmadıklarını düşünüyorum. Çünkü bir sokakta gidiyorsunuz, işte 30 tane kedi var. 30 tane kediyi beslemek açısından mamayı oraya koyuyoruz.
Konuluyor. Hı hı.
Oradan beslenmelerini sağlamak yoluna gidiliyor. Aslında eğer onların içerisindeki bir tane korona pozitif ya da FIP'li bir hasta varsa aynı mamayı yerken ağızdan, burundan ya da diğer salgılarının bulaştırılması sonucu diğerlerini de enfekte etme riski var. Özellikle buna da dikkat etmek lazım. Dolayısıyla hani sokak beslemeleri yapılırken farklı noktalara gıdaları koyup, mamaları koyup farklı şekilde bulaşı önlemek daha doğru bir yaklaşım olur diye düşünüyorum.
Nasıl bulaşıyor Muhlis Hocam?
Genelde işte salgılarla bulaşıyor. Bu idrarla olabilir, dışkıyla olabilir, ağız burun salgısıyla ilgili olarak gelişen bir problem olabilir. Bir de ırk saflaştıkça hastalıklara karşı direnç düşüyor. Dolayısıyla işte birçok saf ırklarda bu problemler daha fazla çıkmaya başlıyor. Böyle bir durum söz konusu olduğu için damızlıkta kullanılan anne ya da babaların mutlaka bir testten geçirilip ondan sonra damızlık olarak kullanılması çok önemli.
Öyle üretim. Hı hı.
Burada bunu özellikle dikkat çekmek istiyorum.
Peki ıslak formu, hani işte karın boşluğunda sıvı yapıyor biliyoruz hepimiz.
Hı hı.
Peki kuru formda, yani kedi sahipleri hangi koşullarda? Çünkü bazen çok basit bir hani yemek yememe, iştahsızlık, keyifsizlik olarak da kendini gösteriyor ve bu süreç biraz da uzun olabiliyor, yani 3 gün, 4 gün.
Tabii.
Dolayısıyla hangi durumlarda hekime müracaat etmeli hasta sahipleri, kedi sahipleri?
Islak form, kuru form genelde daha yaşlı olan geriatrik grupta görülüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla genel sistemik enfeksiyonlarla birlikte görülüyor. Ve aldığınız semptomlar da genel semptomlarla ilgili olarak şekilleniyor. Bunlar da işte tüy yapısında bir bozulma görebiliyorsunuz. Yemesine rağmen kilo almamasını görebiliyorsunuz. Solunum sistemi enfeksiyonlarına daha açık hale geldiğini görebiliyorsunuz. Diş eti enfeksiyonlarına daha açık hale geldiğini görebiliyorsunuz. Eğer bunları, bu donelerin, bu semptomların hepsini birden ya da belli birkaç tanesini bir arada görüyorsanız bundan şüphelenmekte fayda var. Dolayısıyla bir test yaptırmakta sonucunda korona pozitif mi değil mi onun ayrımını yaptıktan sonra bir takım tedaviye yönelik olarak hareketlerinizi de ona göre şekillendirebileceksiniz.
Bir de tabii hepimiz çok sık karşılaşıyoruz. Yani dışarıda, sokakta bulunan yavru kediler veya erişkin kediler, evde de kedimiz var. Ama birçok kedi sahibi onu alıp birebir evine getirip kendi kedisiyle de temas ettirebiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla bu da aslında çok sakıncalı bir durum, değil mi?
Sakıncalı. Tabii. Şimdi koronavirüs enfeksiyonlarda kedilerdekiyle ilgili olarak söylemek gerekirse, kedilerdeki ev ortamın için söylüyorum. Koronavirüs enfeksiyonu en önemli bulaş yollarından bir tanesi tuvalet kapları. Özellikle aynı tuvalet kabını kullanan hayvanlarda bu risk daha da artıyor. Korona pozitif bir kediniz var, kakasını yaptı, onu kapatırken, kumu kapatırken uçuşan partiküller diğer kedinin enfekte olmasına neden oluyor. Dolayısıyla eğer böyle bir kediyi almışsanız evinize mutlaka kum kabını ayırıp farklı yerlerde bulundurmakta fayda var. Kedi koronavirüsleriyle ilgili olarak aslında dış ortama karşı çok dayanıksız virüsler. Yaklaşık 4 saat içerisinde kedi koronavirüsü inaktif hale geliyor.
Dolayısıyla bu süreci uzatmanın da en kolay ya da en koruyucu yöntemi kum kaplarını ayırmak. Dezenfektan maddelere karşı dayanıklılık aynı şekilde. Çamaşır suyuyla kum kabını temizledikten sonra herhangi bir problem kalmıyor ama özellikle kum kabı açısından mutlaka ayırmakta fayda var.
Peki Muhlis Hocam, bu korona pandemisiyle ilgili meslektaşlarımız, veteriner hekimler, hocalarımız biraz da neler yapıyor? Onlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii aslında bütün viral enfeksiyonlar özellikle veteriner hekimlerin ilgi alanı. Biliyorsunuz fakültelerde ana bilim dalı olarak sadece veteriner fakültelerinde viroloji kürsüleri var.
Evet, viroloji var. Hı hı.
Dolayısıyla virüslerle en iyi anlaşabilen ya da en iyi tanıyan meslek grubu veteriner hekimler. Dolayısıyla bu sorunun çözümünde de veteriner hekimler çok üstün gayretler gösteriyorlar ve çok da başarılı sonuçlar elde ediyorlar aslında. İşte Ankara Veteriner Fakültesinden Aykut Hoca, Kayseri Erciyes Veteriner Fakültesinden yine Aykut Özdarendeli Hoca, Selçuk Üniversitesi'nde Osman Erganiş Hoca, İstanbul Veteriner Fakültesinden Mustafa Hasöksüz Hoca. Bunlar kendi çalışma ortamlarında bu konuda ellerinden gelenleri yapıyorlar. İşte Türkiye'de ilk Covid virüsünü izole eden kişiler, işte Mustafa Hocalar olsun ya da Aykut Hocalar olsun.
Hı hı.
Faz 1, faz 2, faz 3 çalışmalarına geçen hocalar hepsi veteriner hekimler. Belki hani evet beşeri tıpta bir filyasyon kavramı vardı ya da bu kadar gündeme gelmemişti ama veteriner hekimlikte aslında filyasyon kavramı çok çok önceden başlamıştı. Dolayısıyla biz işte sığır vebasıydı, şaptı, brusellaydı, kuduzdu, Kırım Kongo kanamalı hastalığıydı. Bunların aşılarını hep veteriner hekimler ürettiler. Dolayısıyla bu hastalıklar çıktığı zaman ne yapmaları gerektiğini, hastayı nasıl takip etmeleri gerektiğini, nasıl karantina kurallarının uygulamaları gerektiğini bilen kişiler de veteriner hekimler. O yüzden bu konuda özellikle veteriner hekimlerin çok daha aktif rol alabilecekleri bir durum söz konusuyken bakanlıkların bu fırsatı değerlendirmesi gerekiyor. Biliyorsunuz bir takım araştırma enstitülerinde, işte Pendik Veteriner Kontrol Araştırma Enstitüsü'nde Mustafa Hoca, Mustafa Hasöksüz Hoca virüsü izole etti. Aykut Hoca Kayseri Ar-Ge laboratuvarlarında şu anda faz 2, faz 3 çalışmalarına geçti.
Hı hı.
Dolayısıyla imkanlar verildiği takdirde veteriner hekimler eminim bu konuda çok kısa süre içerisinde Başarılar elde edecekler. Aynı zamanda dünyaya baktığınızda da yine veteriner hekimler bu konuda söz sahibi. İşte son günlerin gözde firması Pfizer-BioNTech. Başında iki tane Türk veteriner hekim var. Ne bileyim Almanya'daki Robert Koch Enstitüsü'nün başında veteriner hekim var. Çin'de zoonotik enfeksiyonların önlenmesi ile ilgili olarak kurumun başında yine bir veteriner hekim var. Dolayısıyla veteriner hekimler aslında hem hastalığı tanıması açısından hem virüsü tanıması açısından
Önemli.
çok önemli bir pozisyondalar.
Evet Muhlis Hocam. Belki de biraz algıdan mıdır acaba hani veteriner hekimlerin bu kadar aktif rol oynayamamasının bir nedeni de? Yani sadece hani veteriner hekim kedi, köpek ve işte büyükbaşların hastalıklarını tedavi eder ama oysaki birçok alanda göreve ve role sahip, aldığımız eğitim de zaten bunu destekliyor.
Büyükbaş. Tabii. Aynı. Tabii. Yani meslek grubu olarak aslında çok geniş bir çalışma alanına sahibiz. İşte kedi köpek ayrı bir grup olarak düşünün, büyükbaşı ayrı bir grup olarak düşünün, kanatlı sektörünü ayrı bir grup olarak düşünün, atçılığı ayrı bir sektör olarak düşünün, gıdayı ayrı bir sektör olarak düşüneceksiniz.
Evet.
İlaç geliştirmeyi, Ar-Ge laboratuvarlarını ayrı, çevre sağlığı konusunda belediyelerin
Halk sağlığı, hepsi bir.
içerisinde halk sağlığı konumunda olmasından dolayı meslek grubu olarak aslında çok geniş bir alana sahip. Ama günümüzdeki bu pandemi aslında veteriner hekimliğin ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu ortaya çıkardı. Bu konuda işte yerel yönetimler, belediyeler mutlaka veteriner şubelerini kurması gerekiyor. Sağlık Bakanlığı bünyesinde bir veteriner halk sağlığı dairesinin kurulması gerekiyor. Aslında bağımsız bir otorite olarak Veteriner İşleri Genel Müdürlüğü'nün kurulması gerekiyor. Ki veteriner hekimler üzerine düşen görevleri daha rahat yapabilsinler. Gerekli yerlerde gerekli atamaları, görevlendirmeleri yapıp veteriner hekimlere daha çok söz sahibi olmaları sağlanmaları bu konuda.
Peki Muhlis Hocam, tekrar devam edeceğiz ama kısa bir aradan sonra. Evet, kısa bir aradan sonra Çok Yaşa Can Dostum tekrar devam ediyor. Muhlis Hocam, son olarak izleyicilerimiz için söylemek istediğiniz, toparlamak istediğiniz ya da tavsiye edeceğiniz, özellikle kedi koronavirüsle ilgili.
Kabaca üstünden bir kez daha geçmek adına söylüyorum.
Evet.
Koronavirüs enfeksiyonları kedilerde, köpeklerde, başka bir suş olarak insanlarda, kanatlılarda ve büyükbaşlarda enfeksiyon oluşturuyor. Ama bizde daha çok kendi sektörümle ilgili olarak söylüyorum, kedi ve köpeklerde görülüyor. Köpeklerde kanlı ishalle birlikte seyretmesi açısından önemli. Dolayısıyla aslında köpek versiyonu öldürücü bir form olmamasına rağmen diğer hastalıklarla birlikte seyrettiği için önem kazanıyor ve diğer hastalıklardan kaynaklı ölümler şekillenebiliyor. Kedilerde iki formda seyrediyor. Genç olanlarda ıslak form, yaşlı olanlarda ıslak form.
Gençlerdeki ıslak form genelde maalesef ölümcül olarak seyrediyor. Yaşlılardaki kuru formda hastalığı yayması, bulaştırmasından dolayı önemli. O açıdan dikkat etmek gerekiyor. Saf olan hayvanlarda, ırklarda daha risk arttığı için damızlık olarak kullanılacak olan hayvanlarımızda mutlaka test yapıp ondan sonra damızlıkta kullanmamız gerekiyor. Kedi ve köpeklerimizdeki koronavirüs enfeksiyonları günümüz koşullarında, günümüz verilerinde Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamaları doğrultusunda insanlara geçmiyor. O konuda insanlar çok rahat olsunlar.
Rahat etsinler.
Hiçbir risk yok şu anda. Ama yine özellikle üzerine basarak belirtmek istiyorum. Mekanik taşıyıcı olma durumlarına dikkat etmelerinde fayda var. Onun dışında aşı çalışmalarında veteriner hekimler çok önemli role sahipler. Lütfen bu konuda yine veteriner hekimlere güvensinler diyorum ben.
Evet. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Evet, bugün de Çok Yaşa Can Dostum programının sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte sizlerle birlikte olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.